Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde tam müstakil 3+1 bir villa tanıtacağım. 3+1 ayrı mutfak bir villa. Burası açık otopark bölümümüz. Şöyle villamızın hemen havuz alanına doğru yavaş yavaş geliyoruz. Burada tam köşeye konumlanmış bir havuzumuz var. Geniş kullanışlı bir havuzumuz var. Ufak tefek eksikleri var. Yapılacak onlar. Tamamlanacak arkadaşlar. Burada bir çardağımız var. Veranda alanı. Ahşap. Buraya güzel bir bahçe takımı atarak çok güzel bir alan oluşturabilirsiniz. Hemen burada barbekümüz mevcut. Peyzaj alanı var şöyle küçük, güzel. Limon çamları ekilmiş. Korkuluklar yeşil bir malzemeyle kapatılmış. Diğer taraflar görüntü de kesilmiş. Kat kaloriferli bir yapı. Fiyatımız 13 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Fiyatımız 13 milyon 500 bin TL. Otomatik panjur sistemli, ısı ve ses yalıtımlı bir yapı. Burası otopark alanı. Buraya iki araç çok rahat bir şekilde girer. Burada güneş kırıcılarımız var. Cadde üzerinde konumu. Denize de 1,5 kilometre mesafedeyiz. Yani 1,5 kilometreden biraz daha az ama biz öyle diyelim. Burayı seramik kaplama yapmışlar. Şöyle hemen villamıza giriş yapalım arkadaşlar. Çelik kapımızı kapatalım. Kapılar çarpmasın. Burada bir portmanto alanımız var. Oturup ayakkabınızı rahat rahat giyebileceğiniz bir alan. Hemen salonumuzu giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi geniş, kullanışlı bir salonumuz var arkadaşlar. Yerler 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Spot aydınlatmalar. Buradan havuza çıkış var. Buradan veranda alanına çıkış var. Televizyon için burası düşünülmüş. Ayrı mutfaklı bir yapı. Efeler Mahallesi'nde, villalar bölgesindeyiz arkadaşlar. Şöyle mutfağımızı da bir gösterelim. Mutfağımız da geniş, kullanışlı. Antrasit gri ile ahşap tonlar tercih edilmiş. Her şeyin yeri hazır arkadaşlar. Buzdolabının, mikrodalganın, ocağın, bütün her şeyin yeri hazır. Burada yemek masası içinde bir alan var. Yani güzel. Fiyatı makul arkadaşlar. Şu an bu bölgede artık rakamlar bayağı bir yükseldi. 15-16 lira bandına çıktı. Buranın fiyatı hala iyi yani. Burada da küçük bir tuvalet ve el yıkama alanımız mevcut. Hemen orta kata doğru çıkış yapalım. Orta katta da 3 tane yatak odamız bulunuyor arkadaşlar. Cadde üzerinde ve şimdi birazdan balkona da çıkacağız. Çok güzel de esinti alıyor bina. Yazlık alacaksınız. Esmesini isterseniz, serin olmasını isterseniz. Burası ana yatak odası olarak planlanmış. Ebeveyn banyolu gayet geniş arkadaşlar. Yatağın yeri, dolabı oraya koyabilirsiniz. Burada Fransız balkonumuz var. Şöyle hemen bir ebeveyn banyomuz var burada. Orayı da gösterelim. Burada bir Hilton lavabomuz. Geniş bir duş alanımız var. Şöyle havalandırma olarak cam tercih edilmiş.
Hemen bu kattaki ikinci yatak odamızı bir gösterelim arkadaşlar. Burası da ikinci yatak odamız. Burada da yatağın yeri orası bırakılmış. Şöyle burada bu balkonu az önceki odayla ortak kullanıyorsunuz. Geniş, kullanışlı bir balkon var. Havuza bakıyor, önünüz yol. Hiçbir şekilde kapanmıyor. Cadde üzerinde dediğim gibi denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. D.O.F Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51. Burası ortak banyomuz arkadaşlar. Burada da yine Hilton lavabosu, makinenin yeri, duş alanı. Varaklı bir duş kabini tercih edilmiş. Güzel havalandırma için yine cam bırakılmış. Kullanılan seramikler, renkleri gayet güzel, başarılı arkadaşlar. Üçüncü ve son yatak odamız. Şöyle istersen o köşeden alabilirsin Doğuş. Daha rahat, daha güzel gözüküyor. Burası da yine geniş, kullanışlı bir yatak odası. Odaların hepsi büyük arkadaşlar. Fiyatı da gayet makul. 13 milyon 500 bin TL. Cadde üzerinde bir yapı. Şu an bu bölgedeki en uygun rakamlardan birisi. Şöyle bakın, balkona çıkıyorsunuz. Öyle güzel bir esinti var ki. Mikrofon biraz kesiyordur rüzgarı ama gayet güzel bir esinti var. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur diyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.